Arkadaşlar herkese selamlar. Bugünkü konumuz biraz duygusal. Yani cüzdanımıza dokunan kısmını konuşacağız. Motorlu taşıtlar vergisi. Biliyorsunuz 2026 yılı içinde yeniden değerlendirme oranı belli oldu. İndirimli haliyle %19'luk bir artış gerçekleşmiş oldu. Piyasada şöyle bir algı var arkadaşlar. Elektrikli araba alırım, benzine para veririm, ne de devlete vergi öderim. Acaba gerçekten öyle mi? Bugün önümdeki listeye baktığımda durumun hiç öyle olmadığını görüyorum. Hatta bazı elektrikli araçların benzinli rakipleriyle kafa kafaya, bazıları ise çok daha fazla vergi ödendiğini. Elimde yeni gelecek Opel Frontera'dan Citroen EC3'e, çok sayıda satan BYD Atto 3'ten Togg'a kadar detaylı bir liste var. Hangi araba ne ödüyor? Benzinli Egea ile elektrikli Atto 3 nasıl eşitlendi? Gelin hep beraber hesaplayalım. Önce şunu netleştirelim. Benzinli arabada vergi neye göre alınıyor? Motor hacmine, yani CC'ye göre alınıyor. 1.6 motor, 2.0 motor diyoruz ya. Peki elektrikli arabada silindir yok, piston yok. Devlet neye bakıyor? Motor gücüne, yani kilowatt değerine bakıyor. Devlet diyor ki elektrikli arabalar çok güçlü. O yüzden ben bunları lüks benzinli araçlarla kıyaslarım ama teşvik olsun diye çıkan verginin sadece dörtte birini %25 alırım. Kulağa hoş geliyor değil mi? %75 indirim var. Ama sorun şu, elektrikli araçla motorlar o kadar güçlü ki kıyaslandıkları benzinli araçlar genelde 2000-3000 motorlu lüks araçlar oluyor. O yüzden indirimli hali bile bazen can yakabiliyor. Şimdi örneklere geçelim. Ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Listemizin en masum, en cep dostu üyeleriyle başlayalım. Biliyorsunuz Citroen EC3 çok konuşuldu. Uygun fiyatlı geldi. Bir de Opel Frontera geliyor. Stellantis grubun benzer araçları. Bu araçlar motor güçleri genelde 80-85 kW bandında. Bu araçlar için 2026 yılında yıl için toplamda 3007 lira MTV ödeniyor. Bakın bu rakam gerçekten harika. Bugün 1.0 motorlu bir benzinli Clio bile bunun iki katından fazla vergi ödüyor. Eğer şehir içi kullanım için ayağımı yerden kessin, vergisi de beni üzmesin diyorsanız bu segmentte Frontera, EC3, Dacia Spring gibi araçlar vergi şampiyonudur. Çok daha az vergi ödeyecektir. Bunu sizlere tavsiye ederim. Ekonomik sözünün gerçekten hakkını veren araçlardır. Peki Muratcan, ben biraz daha şekilli, daha güzel, daha konforlu, daha güçlü bir araba istiyorum derseniz neler oluyor bir bakalım hemen. Mesela Mokka E veya Opel Corsa E veya bunların kuzeni olan Peugeot E2008. 100 kW üzerinde ve civarında olan motor gücüne sahip araçlar 100 kW seviyesine çıktığı için bir tık artıyor MTV'si. Yani yıllık olarak 2026 MTV'si bu araçların 5611 TL'ye varıyor. Hala makul mü? Bence fazlasıyla makul. Neden? Çünkü bugün en düşük benzinli aracın vergisi 0 ile 1300 cc arasında 6903 TL. Yani siz 1.2 standart motorlu, standart bir Corsa aldığınızda 6900 lira motorlu taşıtlar vergisi ödeyeceksiniz. Ama elektrikli Corsa aldığınızda 5611 TL motorlu taşıtlar vergisi ödeyeceksiniz. Burada elektrikli hala avantajlı ama makas daralmaya başladı. Dikkat edin, geldik dananın kuyruğunun koptuğu yere. Burayı çok iyi dinleyin.
Türkiye'de şu an en popüler modellerden biri olan BYD Atto 3. Tasarımı güzel, donanımı harika. Neredeyse 10.000 adede yakın satış elde etti ki ben de incelemelerimde gerçekten beğendiğim bir elektrikli araba. Ama kaputunun altında 150 kW'lık, yani yaklaşık 204 beygirlik bir motor mevcut. Devlet diyor ki 150 kW üzerinde bir gücün varsa benim gözümde 2.0 motorla 2.5 litre motor arasında benzinli bir araca eşitsin diyor. Tabi bu benzinli araçların vergileri 50.000 TL'lerde ama elektrikli olduğu için dörtte birini alıyor. Sonuç BYD Atto için 2026 vergisi tam tamına 12.554 TL. Gene bile uygun kaldığını söyleyebilirim. Şimdi sıkı durun. Türkiye'de en çok satan araba ne? Megane, Fiat Egea, bu tarz araçlar. Şimdi Fiat Egea'nın 1.4 Fire aracına bakalım. 1.6 Multijet'in vergisi ne kadar? Cevap veriyorum, 12.028 TL. Evet, gördüğünüz gibi elektrikli arabalar yavaştan geçmeye başladı. Elektrikli araç vergisi yok, bedava devri bu segmentte bitti tamamen. BYD Atto 3 alan birisi ile dizel otomatik Egea alan birisi veya Toyota Corolla veya Renault Megane alan birisi devlete neredeyse birebir vergi ödeyecek. Sonuçta 200 beygirlik bir araba sürüyorsunuz ama vergi avantajı var diye bu aracı alıyorsunuz. Ama bu avantajın kağıt üzerinde kalktığını bilmemiz gerekiyor. Peki yerli ve milli olan Togg'umuz ve dünya devi Tesla'da durumlar nasıl? Şimdi birçok kişi 60 bin lira olduğunu söylüyor motorlu taşıtlar vergisinin tüm elektriklerin. İşte bu yanlış. Ben size bunu aslında anlatmaya çalışıyorum. Şimdi burada çok ince bir çizgi var arkadaşlar. Eğer Togg T10X arkadan itişli versiyonu veya Tesla Model Y arkadan itişli standart versiyonu, ki özellikle Tesla Model Y'nin dünyada en güçsüz olduğu ülkelerden biriyiz biz de. 160 kW civarında, yani 218 beygirlik güce sahip. Bunun için vergisi 17.505 TL. Togg T10X'de, Tesla Model Y'de aynı 17.505 TL yıllık motorlu taşıtlar vergisi ödüyor. Benzinli bir C SUV'dan biraz daha pahalı ama performansı kabul edilebilir araçlar bunlar. Mesela 3008'den Qashqai'den daha pahalılar ama performans olarak, güç olarak çok daha üstün araçlar. Ama eğer ben performans istiyorum, 4 çeker olsun, Togg'un çift motorlusu olsun, Tesla'nın performans modeli olsun, long range olsun derseniz işte o zaman gerçek, sizlerin hepinizin aslında inandığı olay ortaya çıkıyor. Çünkü o zaman 2026 motorlu taşıtlar verginiz 1 ile 3 yıl arasındakiler için konuşuyorum, 68.604 TL'ye çıkıyor ki çok ciddi bir vergi bu. Neden? Çünkü devlet o aracı artık Ferrari, Porsche kategorisinde benzinli motorlarla kıyasladığını düşünüyorsunuz. Hani kısacası baktığımız zaman bu araçların aslında vergileri çok yüksek. Ama bunlar da tabii ki de bizlere, sizlere sunduğu şey performans, güç, işte 0-100'ü 3,5 saniyeler, 4,5 saniyeler. Siz zaten buna bu parayı ödemiş oluyorsunuz aslında. Elektrikli arabanın nerede kaldı avantajı vesaire gibi soru işaretlerini Birazcık ortadan kaldırmamız gerekiyor. Tabii ki de arkadan itiş bir Tesla ile veya bir Togg T10X ile T10F ile karşılaştıramayız güçlerini. Ama kullanım için, şehir içinde tabii ki de arkadan itiş Tesla Model Y, işte standardı, Premium'un long range'i yeterli olacaktır. Aynı şekilde Togg'un da T10X'i, T10F'in standart arkadan itiş versiyonu yeterli olarak 17.055 liralık motorlu taşıtlar vergisi var. Bence fazlasıyla ideal olduğunu düşünüyorum. Çok da yüksek değil baktığımız zaman. Ha, tabii ki de yüksek. Keşke ödemesek, keşke vermesek ama yapacak bir şey yok. Sonuç olarak biz bu arabayı kullanıyoruz. Bunu da devletimize ödemek zorundayız. Arkadaşlar özetlersek 2026 yılında elektrikli araç alırken sadece menzile, şarj süresine değil ruhsattaki kilowatt değerine de mutlaka bakın. Küçük elektrikliler Frontera EC3 hala vergi cenneti diyebiliriz. Çok uygun. 3000 lira motorlu taşıtlar vergisi. Orta sınıfta da işte Mokka E gibi araçlarda 5600 lira ödüyor. Güçlü artık bir tık yukarılara çıktığımız zaman da BYD Atto 3 ideal araçlardan biri. Tabi burada Sea Lion gibi araçlar da giriyor. 12.500 TL'lik motorlu taşıtlar vergisi ama ben güç istiyorum, performans istiyorum, çok hızlı gitmek istiyorum derseniz de o zaman 68.000 lirayı cebinizden çıkarmak zorundasınız. Sizce bu vergilendirme sistemi adil mi? Elektrikli dönüşümü desteklemek için vergiler daha düşük mü olmalı yoksa güçlü arabaya bu kadar gerek yok, onların yüksek olsun, standartlar az mı olsun? Yorumlarda mutlaka belirtin. Hepsini okuyorum yorumların. Videoyu beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmayın. Beni de Instagram'da Muratcan_Karabıyık hesabımdan da eklemeyi unutmayın. Hiç kimse tekerine taş değmesin. Herkese güzel yolculuklar dilerim. Görüşmek üzere.